Cahit Zarifoğlu'nun hayatı ve eğitim süreci. Cahit Zarifoğlu, 1 Temmuz 1940'ta Ankara'da doğmuş, çocukluk yıllarını ise ailesinin asıl memleketi olan Kahramanmaraş'ta geçirmiştir. Babası Niyazi Bey memur, annesi Şerife Hanım ise ev hanımıydı. Zarifoğlu'nun erken yaşlarda edebiyata olan ilgisi dikkat çekmiş ve genç yaşlarında yazmaya başlamıştır. Eğitim hayatı, ilk ve orta öğrenimini Kahramanmaraş'ta tamamladıktan sonra, İstanbul Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı bölümünde yüksek öğrenim görmüştür. Üniversite eğitimi sırasında Alman dili ve kültürü üzerine derinlemesine çalışmış, bu dildeki önemli edebi eserleri inceleme fırsatı bulmuştur. Edebi kariyeri. Cahit Zarifoğlu'nun edebi kariyeri, çok yönlü ve derinlemesine bir üretim sürecini içerir. Şiirle başlayan bu kariyer, zamanla roman, deneme, çocuk edebiyatı ve günlük türlerine de genişlemiştir. Şiirlerinde genellikle mistik, tasavvufi ve metafizik temalar işler. Dil kullanımı, imgeleri ve sembolleri oldukça yoğun ve derindir. Başlıca şiir kitapları şunlardır: İşaret Çocukları, 1967, Zarifoğlu'nun ilk şiir kitabı, çocukların saflığı ve masumiyetini işleyen sembolik şiirlerden oluşur. Yedi Güzel Adam, 1973, Zarifoğlu'nun en bilinen eserlerinden biridir. Bu kitap, onun arkadaşları ve aynı zamanda dönemin önemli şair ve yazarlarından olan 7 kişiyi anlatır. Menziller, 1977, Zarifoğlu'nun manevi arayışlarının izlerini taşıyan şiirler içerir. Korku ve Yakarış, 1986, son dönem şiirlerini içeren bu kitapta, Zarifoğlu'nun hayatın ve ölümün derin anlamlarına dair sorgulamaları dikkat çeker. Romanları. Cahit Zarifoğlu, romanlarında da şiirsel bir üslup kullanarak, insanın iç dünyasını ve ruhsal yolculuklarını keşfeder. Savaş Ritimleri, 1985, Zarifoğlu'nun savaşın insanlar üzerindeki etkilerini incelediği derin ve düşündürücü bir roman. Ana, Zarifoğlu'nun kaleme aldığı bu roman, bireyin içsel ve dışsal çatışmalarını ele alır. Çocuk edebiyatı, çocuklar için yazdığı eserler, masalsı bir anlatım ve derin anlamlarla doludur. Zarifoğlu, çocukların dünyasını anlamaya ve onlara yönelik hikayeler üretmeye büyük önem vermiştir. Serçekuş, masal tadında bir hikaye kitabıdır. Ağaç Kakanlar, Katır Aslan, Motorlu Kuş, çocukların hayal gücünü harekete geçiren eserlerindendir.
Deneme ve günlükleri, Zarifoğlu'nun düşüncelerini ve yaşamına dair izlenimlerini paylaştığı eserleri, onun derin düşünce dünyasını yansıtır. Bir Değirmendir Bu Dünya, hayata dair felsefi düşüncelerini, gözlemlerini ve yorumlarını içeren bir deneme kitabıdır. Zengin Hayaller Peşinde, Zarifoğlu'nun çeşitli yazılarının derlendiği bir eserdir. Düşünsel dünyası ve edebi üslubu, Cahit Zarifoğlu'nun edebi üslubu, derinlemesine bir anlam arayışı ve çok katmanlı bir anlatım ile karakterizedir. Şiirlerinde ve yazılarında semboller, imgeler ve metaforlar sıkça kullanılır. Zarifoğlu, genellikle insanın varoluşsal sorgulamaları, manevi arayışları ve içsel yolculukları üzerinde durur. Tasavvuf ve İslami etkiler, Zarifoğlu'nun eserlerinde İslami temalar ve tasavvufi düşünceler sıkça görülür. Bu, onun hayatı boyunca süren manevi arayışlarının bir yansımasıdır. Tasavvufi etkiler, özellikle şiirlerinde derin bir mistik hava yaratır. Modern edebi anlayış, Zarifoğlu, modern Türk edebiyatının önde gelen isimlerinden biri olarak kabul edilir. Edebiyat dünyasında kendine has bir yer edinmiş ve özgün bir dil ve anlatım tarzı geliştirmiştir. Zarifoğlu'nun yazıları, onun kişisel deneyimleri ve gözlemlerinin yanı sıra, çağının toplumsal ve kültürel meselelerine dair derin bir bilinçle doludur. Mirası ve etkisi, Cahit Zarifoğlu'nun edebi mirası, Türk edebiyatının çeşitli alanlarında kendini gösterir. Onun şiirleri ve yazıları, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde derin etkiler yaratmıştır. Yedi Güzel Adam, Zarifoğlu'nun şiir dünyası ve arkadaş çevresi, Yedi Güzel Adam olarak bilinen bir edebi grubu oluşturmuştur. Bu grup, modern Türk edebiyatında önemli bir yere sahiptir. Dizi uyarlaması, Zarifoğlu'nun Hayatı ve Eserleri, 2014 yılında TRT tarafından Yedi Güzel Adam adıyla bir dizi olarak uyarlanmıştır. Bu dizi, onun eserlerini ve düşünce dünyasını geniş kitlelere tanıtmıştır. Anma etkinlikleri, Zarifoğlu'nun ölüm yıldönümlerinde çeşitli etkinlikler ve anma törenleri düzenlenmektedir. Onun eserleri üzerine akademik çalışmalar ve edebi analizler yapılmaktadır. Sonuç, Cahit Zarifoğlu, Türk edebiyatında derin izler bırakan, çok yönlü bir sanatçıdır. Onun şiirleri, romanları, denemeleri ve çocuk kitapları, hem edebi derinlik hem de insani ve manevi değerler açısından zengin bir miras sunar.
Zarifoğlu'nun eserleri, modern Türk edebiyatının önemli bir parçası olarak, gelecekte de okuyuculara ilham vermeye devam edecektir. Sözümüzü onun şu sözü ile sonlandıralım: eskiden sadece kışlar soğuktu, şimdi ise insanlar soğuk, yürekler soğuk.